Merhaba arkadaşlar. Bugün size Gökhan Unlu Mamüller gevrek ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. Natural tandır gevreğiymiş arkadaşlar. Konya gevreği. İçeriği bu şekildeymiş. Besin değerleri bu şekildeymiş. Tadı güzel arkadaşlar. on üzerinden sekiz puan diyebilirim. Sizlere Gökhan Unlu Mamüller Tandır Gevreği ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.